Selamünaleyküm değerli dostlar. Şimdi yapmış olduğumuz çalışmaları merak eden arkadaşlar var. Ee, özellikle iksir konusunu. İksir bir Ar-Ge ürünüdür. Ee, uzun yıllardır üzerinde çalıştığım, kendi şeker hastalığımdan dolayı e, mücadele verdiğim bir çalışma. Şu anda belli bir aşamaya geldi ve istediğimiz sonuçları da almaya başladık elhamdülillah. Ee, özellikle kendimden gördüğüm sonuçlar, e, kendi şekerim üç yüz dört yüz elli arası gidip geliyordu. E, iki yüzün altına düşüremiyordum. Bundan dolayı da gözde görmeme ya hafif bulanma sorunları başladı. Parmak uçlarında sabahları kalktığımda uyuşma ve idrar problemi başladı. Ee, ondan dolayı biraz daha çalışmayı yoğunlaştırdım ve sonuç itibariyle elhamdülillah Rabbimin de izniyle bir e, malzeme ortaya çıktı. beş bileşen e, bitki özünden e, bir malzeme ortaya çıktı. Bunu şu şekilde alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi damla suyumuza damlatıyoruz. Su da kana daha hızlı karışma özelliği taşıdığı için suya damlatıyorum. E, direkt ağzınıza da sıkıp üzerinden suyu da içebilirsiniz. Bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim. Neden bu kadar etkili olduğu sorusuna gelince, insanda ağızdan anüse kadar olan bölge sindirim sistemidir. Yani dişlerle başlar, boğazdan mide, bağırsaklar ve anüsten çıkar. Şimdi bu bölgede almış olduğumuz gıda doğru şekilde e, midede asitlerle yoğrulup bağırsakta emilim güçlüyse karaciğer tarafından da karaciğer distribütör görevi görür ve tüm organları buradan besler. Şimdi bu ürün bağırsakların çalışmasını sağlıyor, doğru emilim yapmasını sağlıyor ve almış olduğumuz gıdalardaki vitamin, protein, mineralleri rahat bir şekilde karaciğerin emzimlenmesini ve karaciğerdeki yağlanmayı yok ediyor. Bu sayede de tüm organlara doğru şekilde gıdaların etkili, içindeki mineraller rahat bir şekilde ulaşmış oluyor.
Ee, bundan dolayı da ürün etkili bir sonuç verdiği kanısındayım ben. Kendimde gördüğüm sonuç, tokluk şekerim şu anda yüz elliyi geçmiyor. Normalde açlıkta yüz beş yüz on arasında seyrediyor. Yani normal bir sağlıklı insan statüsüne bir ayda geldi. Ee, ve vermiş olduğumuz e, dostlarımızda yirmi iki kişi şu anda bu ürünümüzü kullandı. Aldıkları netice yine aynı keza e, güzel gidiyor. Harikulade neticeler geliyor. Ama biz demiyoruz ki bunu al, yarın şekerin iyi olacak, yarın tansiyonun düşecek, yarın şuna iyi gelecek. Böyle bir iddiamız yok. E, sadece yapmış olduğumuz çalışma e, gerçekten bitkilerin özünü çıkararak sonuca gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu yağların hepsi ayrı ayrı bitkilerden elde ettiğimiz yağlar. Şu görmüş olduğunuz yaban mersini e, yarım litre bir yağ gördüğünüz. Bu yağ altı yüz kilo yapraktan şu kadar elde edebildik. Şu görmüş olduğunuz defne yaprak yağı iki yüz elli kilo yapraktan bir litre elde edebiliyoruz. Şu görmüş olduğumuz incir çekirdeği, yani incir çekirdeğini gözünüzün önüne getirin. iki yüz kilo incirden bir litre incir çekirdeği yağı elde edebiliyoruz. Şu görmüş olduğumuz kabak çekirdeği yağı, bu da yine altı kilo kabaktan, kabak çekirdeğinden bir litre elde edebiliyoruz. Ve burada yine yağ çeşitlerimiz azar azar çok az çıkan bitkilerden yine elde ettiğimiz yağlar var. Bu mesela çakşir yağı. Ee, bu da çakşirin kökünden elde ettiğimiz bir yağ çeşidi. Bunların hepsinin özel bileşenlerinden oluşturduğumuz bu da iksirimiz. Bu dediğimizi doğru şekilde yaptığımızda bizim argemize destek olmak için siz de işin bir tarafında olabilirsiniz diyorum. Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.